Evet Semiha Hanım, ara sıcak sunumunu nasıl buldunuz?
Sunum olarak güzel ama lezzetini merak ediyorum.
Tabii ki ona birazdan bakacağız. Selma Hanım, sunum beğendiniz mi?
Sunum gayet hoş.
Afiyet olsun.
Gerçekten.
Meral Hanım?
Ben de beğendim sunumu.
Mürvet Hanım, siz nasıl buldunuz sunumu?
Afiyet olsun.
Ben de beğendim sunum olarak.
Afiyet olsun.
Peki hadi bakalım.
Lezzeti, lezzet önemlidir. Bir lezzetine bakmamız gerekiyor.
İnşallah lezzetini de beğenirsiniz. Buyurun, afiyet olsun.
İnşallah ellerine sağlık. Bir limonsuz bakayım da.
Afiyet olsun.
Buyurun Meral Hanım.
İçli köftenin içindeki soğanlar biraz benim ağzıma geldi. Bilemiyorum ama bir de ne kıyması kullandınız onu çok merak ediyorum.
İçli köftenin içindeki soğanlar ağzınıza mı geldi?
Vallahi bir tane çıt diye geldi yani. Gerçekten. Yoksa şeyi olarak yani
Evet, onda e, soğanda dirilik var.
aynı.
Bilemiyorum, ben göremedim de.
Kıymasını ne kullan?
Kıyması kuzu, kuzu dana karışık.
Koyun.
Kuzu eti seni rahatsız mı ediyor?
Ya esasen severim ama içli köftede hoşuma gitmedi açıkçası. Bir de dış hamuru birazcık böyle ısırırken sert olmuş. Yoksa ince açımı falan çok güzel olmuş. Açılımı güzel.
İnce açılmışsa nasıl sert geldi?
Ama böyle ısırırken böyle şey yapıyor. Yani gerçekten zor ısırıyorum ki zaten kesemedim yani. Ondan sonra ısırdım. Kesemedim, ısırdım yani. Bakın zor kesiliyor.
Peki Meral Hanım savunsun bakalım içli köftesi ne diyecek?
Gösterebilirim. Yani başka bir şey cevizi falan işte ama soğanı gerçekten bak şey diri geliyor. Bayağı böyle çıt çıt geldi ağzıma. İki kez tattım. Borani'ye gelirse valla onun için fazla bir yorum yapamayacağım. Onu beğenmedim.
Konuşulacak bir şey yok mu?
Yani zaten hiç yani onun içinde sadece herhalde ıspanağı haşlamış, üstüne yoğurdu koymuş. Yani ne bir soğan ne bir şey, hiçbir şey, onda da hiçbir şey göremiyorum ben.
Borani'nin içinde soğan var zaten.
İşte ben onu hiçbir lezzetini alamadım yani. Sadece sanki ıspanağı böyle koymuşsunuz kısık ateşe, haşlanmış.
Hı hı.
Ondan sonra getirip üstüne yoğurdu koyup öyle bir lezzet aldım.
Siz yemek yaptığınızdan emin misiniz?
Evet, siz on beş yıllıksınız, ben otuz yıllık aşçıyım.
Bilemeyeceğim. Yani bu e, boranimin içinde e, soğan da var.
Ben onu dile getirmedim.
Bayağı da bir emekli bir yemek. Yani böyle sadece soğan, e, ıspanak kavur at değil yani. Yıkıyorsun, temizliyorsun. Bunun e, o kadar aşaması oluyor ki ve ben bunu güzelce soğanla kavurdum.
E biliyoruz ıspanağı herhalde yani yıkanıp şey yapıldığını. Ama bilemiyorum.
Ondan sonra e, diğer malzemeleri ekledim.
Meral ablanın mutfak bilgisinden şüpheniz mi var ki yemek yaptığınızdan emin misiniz diye soru yönelttiniz?
Bence yaptığı yorumlara göre bakıyorum, az önce çor bulyon olmayan çorbada bulyon var dedi.
Ama bana öyle bir lezzet geldi. Ben hala onun arkasındayım.
O kadar emeği gözden yok etti yani. Onun köftesini görmedi, diğer aşamaları görmedi.
Ayrı köftesiyle, köftesi iyi dedim pişmiş.
Sadece bulyon var dedi.
No, nohutu iyi pişmiş dedim. Onları söyledim size. Ama lezzeti, lezzeti bana hala onu savunuyorum.
Olmayan bir şeyi de söylediniz ama.
Bana öyle bir lezzet geldi. Farklı yani onun lezzetinin ben çorbanın lezzetini farklı buldum.
Olmayan bir şeyi de söylediniz.
Peki içli köftenin dışına e, sert dedi, ona ne diyorsun?
Yani ben şey değil, kesilmiyor. Gerçekten kesilmiyor. Yani kesmeye çalıştım, kesemedim.
Isırdım. Onu bile dişlerim sağlam ama zor ısırdım yani.
O derece.
Semra Hanım, ben sorabilir miyim?
Tabii sorun.
İçli köftenin dışına ne koydunuz bu kadar sert olmuş?
Ustalığınızı bil, yani o içli köftenin dışında ne kullandığımı sizin bilmenizi rica edeceğim.
Ben bileceğim ama siz ne koyduğunuzu ondan öğrenmek istiyorum. Benim bilmem başka, buraya koyduğum başka. Görmedim ki ne koyduğunu hayatım.
Mürvet Hanım ısırdığında anlasın mı böyle
Evet.
Onun için ne, tamam söyleyeyim.
içinde ne olduğunu?
Sert yani dışı çok sert.
Bana göre tam kıvamında, size niye sert geliyor ben de onu anlamadım.
Hayır bıçak, bıçak kesmiyor hayatım, bıçak kesmiyor. Semra Hanım gerçekten bıçak basana sanki bir et pişmemiş gibi gerçekten bak. Şaka yapmıyorum ha.
O e, içli köftenin harcında sadece eti var, bulguru ve çok az bir nişasta, e, nişasta diyorum, irmik, azıcık da un var.
Evet. Evet. Un. Evet. E, dışına et koydunuz mu?
Tabii ki.
Neden bu kadar sert olmuş ya? İçindeki soğanlar da diri.
İçindekinin soğanın diri olması imkansız çünkü ben onu tuzla ovaladım
Gerçekten ağzıma geldi.
Yok, gerçekten diri.
ve sonradan pişirdim.
Allah Allah.
Gerçekten diri.
Ağzıma geldi.
Kırt kırt ağzınıza soğan mı geldi?
Evet.
Kırt kırt.
Evet. Soğan ağzıma geldi.
Yani ben onu <clears throat> tuzla öldürdüm, ondan sonra ekledim, kavurdum yani.
Yok hayatım. Bu soğanlar ağzıma geldi. Çok çıtır çıtır diri.
Çıtır çıtır.
Şeye, şeyi soracağım. Ispanak boraniyi.
Hı hı.
Onu haşlayıp da mı böyle kavurdunuz yoksa doğrudan soğanla mı kavurdunuz?
Yok. E, önce soğanlı kavurdum, ondan sonra taze e, ıspanakları üstüne ekledim.
Evet.
Çevirdim.
Bunu çok az bir ateşte kısık bir damla su koymadan onu birazcık haşlayacaktın. Su koymadan.
Hı hı.
Tuz atıp ondan sonra ve un kavuracaktın tereyağından. Bunu da onun içinde kavuracaktın. Sonra üzerine o zaman bir güzel bir lezzetli borani olacaktı senin hayatım.
Bu hangi yörenin boranisi peki?
E, o dediğiniz e, borani farklı bir yörenin boranisi. Ben bu Hatay yöresinin boranisini yaptım.
Yani o zaman böyle sulanmazdı. Böyle daha böyle mis gibi böyle
Ben Hatay yöresinin
Sulanmamış ki ama.
rengi güzel.
boranisine baktım. O çok çok farklıydı.
Rengi böyle çok güzel gözüküyor.
İçinde nohut falan da vardı gördüm.
Şimdi o sulanma değil. Şöyle söyleyeyim.
O sulanma değil.
Ee, yoğurt olduğu için yoğurttan kaynaklı bir sulanma var. Yoksa ıspanakla bakın ben husisi eştim zaten onu.
Yok ben eşmedim de şuradan sulanması var.
Yok eştim. Ispanaktan sulanan bir şey yok. Üstüne konulan yoğurttan dolayı sulanmış. Şimdi e, ben söyleyeyim.
Hı hı.
Hayır benim bir saniye bitmedi daha.
Önce elinize eme...
Afiyet olsun.
Pardon.
Bunu öyle yapsaydı sulanmazdı. Daha böyle tok olurdu.
Peki bu un koyduğunuz borani nerenin boranisi?
Borani öyle doluyor yani.
Ama borani için çok çeşitli borani var.
Yoğurtlu. Tabii bu her yörenin boranisi.
Şimdi İstanbul tarafları un katıyor. Bizim taraflar katmaz.
Evet.
Yani boraniye e, un katılmaz.
Ben böyle yapmadım.
Yani bizimkiler katmıyor.
Öbür, öbür türlü yapıyorum. O benim boranim.
Peki şu an bu boraninin sıkıntısı ne?
Ya bu köftenin yanında borani yakışmamış. İçinde soğanlar çıtır çıtır.
Tamam, boraniyi yani içli köftenin yanına mı yakıştırmadınız?
Yani yakıştırmadım evet.
E, bunun yanına ne gidebilirdi peki?
Artık onu siz düşünecektiniz.
Ya ben yani içli köfteyi tercih ettim çünkü şey, boraniyi içli boraniyi tercih
Şimdi ben şey, içli köfte tamamdır da
Siz olsaydınız ne tercih ederdiniz bunun yanına?
ettim çünkü en yakışan oydu.
İçli köftenin yanına ne gider?
ben, ben söylemeyeyim işte şimdi ne tercih edeceğimi. Yani kendisi söyleyecekti.
Bu saatten sonra da içli köfte yapacak halimiz yok.
Kendisi yapacaktı onu.
Yani en yakışan buydu. Bizim oralarda da bunu yaparlar.
Hayır, beklentiniz neydi mesela sizin?
Ellerine sağlık. Çok emek vermişsin. Yani bu borani olmamış. İçli köftenin dışı çok sert. Şunu ağzıma alayım. Kesmişken Ama gerçekten dışı çok sert.
Mürvet abla sıkı sıkıya ne püf noktası veriyor, ne içinde ne olduğunu anladığını söylüyor.
Onu göreceğiz.
İçinde maydanoz var. Maydanoz konuluyor, doğrudur.
Tamam.
İç malzemesi doğrudur ama soğanı pişmemiş.
Yani şu anda tek sıkıntısı sertliği mi? Lezzeti nasıl?
Sertliği ve hiç lezzetini almadım.
Bana sert gelmedi.
Et, lez et lezzetini almadım gerçekten.
Hiç lezzetini almadınız.
Mürüvvet Hanım, umarım benim günümde de bu kadar sert, bu kadar boş eleştiri yapmazsınız. Çünkü ben Semra Hanım kadar sessiz kalamayacağım.
Mürvet Hanım, gerçekten o kadar değişik yorumlar yapıyorsunuz ki bir şey diyemiyorum artık.
Hanımlar belli ki hiçbiriniz borani bilmiyorsunuz. Böyle bir borani olmaz. Hiç yediniz mi siz hayatınızda? Ben yemedim böyle bir borani. Et, et lezzetini almadım.
Lezzetini almadım diyor Mürvet Hanım.
Lezzetini de almadınız.
Almadım. Yani bir, böyle bir köfte lezzetini almadım.
Pardon da sizin lezzet nasıl bir lezzet?
Yani bizim o, o yörenin, o, o yörenin köftesi yoksa lezzetli olması gerekiyordu.
Yani bu içli köftemin lezzetini alamadıysanız artık sizin hiçbir yemeğin lezzetini alma imkanınız yok.
Evet sen yani Hatay yöresine özgü bir köfte yapıp da ben lezzetini alamamışsam gerçekten arkadaşlar daha da alamamıştır diye düşünüyorum.
Bence sizin damak tadınızda bir problem var.
Olabilir mi?
Yani ben e, yemeğimin arkasındayım ve çok güzel lezzetli bir içli köfte yaptığımdan eminim.
Zannetmiyorum. Bak açta duruyor sabahtan beri sizin yemeklerinizi güzel tadalım diye.
Aç olduğunuz halde gene de damağınıza değmedi.
Evet. Değmedi. Bir acılığı var.
Mürvet Hanım Adanalı olduğu için içli köfte onun hassas noktasıymış.
Evet.
Adanalı olup yani buna sert diyorsa artık bilemeyeceğim.
Dışı çok sert hayatım. Bak ben değil, hanımefendilerdi.
Bence tam kıvamında.
Söylemek istiyorum.
Bence içli köftem
Tabii buyurun.
Elinize sağlık.
tam kıvamında.
Buyurun Selma Hanım.
Ee, gerçekten güzel fakat e, bir kişi değil dört kişi aynı anda aynı şeyi söylüyoruz. Bence kabul edin çünkü gerçekten sert, biraz da yanmış gibi. Ve içi, evet yanmış.
O işte o telaşta onu kabul edebilirim. Hafif.
Ee, ve içindeki soğan gerçekten diri olarak beni çok rahatsız etti.
Soğana katılmıyorum.
Ya gerçekten geliyor.
Ama gerçekten.
Yani biraz da içinin yağlı olmasını beklerdim ben içli köftenin.
Şimdi şöyle bir şey, bunu çok yağlı bir şey yapmış olsaydım zaten bana diyecektiniz ya çok yağlı.
Yok, içli köfte zaten yağlıdır ya Semra Hanım. O yüzden ben bunu yağlı bekledim sizden, inanın.
Şu an yani ben bu şekilde yapıyorum ve bu, bu kıvamını seviyorum. E, siz çok fazla böyle löp löp yağların akmasını seviyor olabilirsiniz ama ben bu şekilde yapıyorum ve etrafımdakiler de biz bu böyle tercih ediyoruz.
Hatay'da biraz daha yağsız mı oluyor? Hani Antep'te falan dediği gibi biraz yağlı diyorlar ya.
Şimdi e, bazı yöreler evet çok akışkan, onun sebebi nedir biliyor musunuz? E, onu iç yağıyla ve kuyruk yağıyla yaptıkları için.
Hmm.
Ben o kıymayı tercih etmiş olsaydım bu defa e, yani kıymasına bahane bulup daha başka şeyler olacaktı yani.
Peki siz lezzetli buldunuz mu içini içli köftenin?
İçinin dolu olması hoşuma gitti açıkçası. Bayağı da sevindirdi. Fakat dışının yanık ve sert olmasıyla beraber içindeki soğan ağzıma gelince ben...
Hayır, yanık ayrı, hafif fazladan kızarmış ayrı, yanmamış.
Yani şu yanık değil mi?
Pardon bir şey söyleyeceğim. Yanık değil de hangi bulgur kullandınız? Koyu renk bulgur mu?
Köftelik bulgur.
Köftelik bulgurdur da.
Yok, bir koyu renk var, bir açık rengi var ya koyunun bulguru.
İkisi karışık.
He, ondan da olabilir hani koyu renk kullandıysa.
Esmer bulgur sert mi yapıyor?
Evet, evet esmer bulgurdan o. Rengi.
Şuraları bana yanık geldi.
Çünkü rengi koyu.
Hı hı. Ya şuraları bana yanık geldi.
Ya o kızarmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.